Hayır, hayır beni konuşturamazsınız. Tamam bacım gidebilirsiniz. Bir şunu. Bana bak. Sabrımı taşırıyorsun. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim tamam mı? <laughs> Aa, çok yaşa Fuko. Ne şifre nerede? Hadi asın! <laughs> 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 <Hayır, hayır. gülüyor> Buralar Osmanlı dedin adam bildiğini de unutacak. Ne yapacağız? Kalk kalk. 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 Sonra bomba patlayınca havaya uçtu enayiler. Sinirler <laughs> çektim, tetiğe basıyorum. Mermiler cebimde. Ee, kadınlarla birlikte gittik operasyona. Kadınlarla gidince biliyorsun tabii. <laughs> tamam, tamam, tamam. Konuşacağım, tamam. Ha, şimdi size her şeyi söyleyeceğim. Hatta kroki bile çizerim. Bana kağıt kalem getirin. yapma. <laughs> de K9'a olan intikamım asla olsun Hazır mısın oğlum? Geliyor bak. Geleceği varsa göreceği de var. Gönder oğlum. Bakın arkadaşlar şöyle. <laughs> gözüm, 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 gördüm gözüm, hadi gözüm, ha. Anne anne. Ha. Anne. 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 i <laughs> O salak çoktan ötmüştür. Haklısın. Peki plan ne? Ayının inine girmek isteyecekler. O zaman o daha istemeden biz çaresine bakalım ha? Daha değil. felaketi kendi gözleriyle görmesi gerek. Adamları çoğalt. O geri zekalıya harika bir karşılama töreni hazırlayalım. Sena. <laughs> Dediğimi yap. İşte plan burada. Ee, ne garaj var ne helikopter pisti. Oraya girmenin tek yolu kanalizasyon. Hı. Bunun daha iyi bir yolu olmadığına emin misin? Kesinlikle yok. Yalnız dikkatli olun. İçerideki personel silahlı. Ve kanalizasyon kapakları yalnızca 30 saniye açık kalıyor. Sen hiç merak etme patron. Hiç merak etme. <laughs> ah. hmm. <laughs> Son moda mı? Kendi tasarımım. Beğendin mi? Niye şaşırmadım acaba? tek söz sahibi ben olacağım. Hem de yarım kalan bir işimi göreceğim. Kendimize ait kocaman büyük bir dünyamız olacak. Üzerinde yalnızca ikimizin yaşadığı bir dünya. Fola. Tudo. Sessiz ol ajan Kosovalı. Dikkat çekmememiz gerek. Telsizleri kontrol edelim. Tamam. Bir iki bir iki deneme. Bir iki bir iki deneme. Deneme bir iki üç cevap ver. Benimki çalışmıyor galiba. Mandala bas. Mandal? Mandal K9 mandal. Ha, <laughs> tamam. Tamam. Bir ki bir ki break break çalışıyor. <laughs> bayan arkadaş arıyorum bayan arkadaş. Bayan arkadaş. Ya Kosovalı sen hiç gülmez misin? Hadi gidiyoruz. Tamam. Gidelim. Hadi herkes yerlerine. Tubuşka bu buf Evet, şu haritaya bir göz atalım bakalım. Ulan üstüne şu haritayı doğru çizsen olmaz mı sanki? He? Böyle. Evet. Bu taraftan. Emin misin? Eminim gel. Oh. Öf, zamanımız kalmadı. Kapaklar açılıyor. Hadi acele et. Oh. Hadi. Lağım istilası için sabırsızlanacağımı hiç düşünmemiştim. Görev her şeyden önce gelir, acam kosovalı. Hadi koş oh, koş. Oh, oh. İşte burası. <gülüyor> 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 Beş saniyemiz var. Tamam bir deyince giriyoruz. On, dokuz, sekiz. Sen manyak <laughs> mısın? Beş saniye var diyorum. Tamam bir. <laughs> ee. de şifre bu Bokundan tanırım Hadi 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 yardımedim sana ee, o oh. you